Arkadaşlar merhaba de anneciğim. <laughs> Arkadaşlar Melek Venüs Park'a geldi. C yap. Aa, bu tarafa gel, bu tarafa gel, sarıya gel annem. Gel. Parka geldik. Filli, kocaman bir filden kayacak şimdi Melek Venüs. Büyük bir kaydıraktan. Bravo. Yatmana gerek yok, oturarak kay aşkım. Yatarsan saçların bak elektriklendi. <laughs> Montu da nasıl oldu? Nereye gidelim şimdi? Tahterevalliye mi gidiyorsun? Abin seni bindirsin mi? Abin nerede kaldı? Abin orada kalmış. Abin seni bindirir. Dur bakayım, sallayayım birazcık seni. Gel bakalım. Hoppacık. Venüs'ü, Venüs'ü sallıyoruz arkadaşlar.
Anne ineceğim.
Hop. Nereye gideceksin?
Bu tanrıdan kaldı.
Hadi kay bakalım bir daha. Hop. Aferin. Filden kayacak. Kırmızıdan kay bu sefer. Hadi. Gel bakalım. Aferin Venüs'e. Bravo. Yatma aşkım, yatma. Oturarak kay lütfen.
Duyamıyorum.
Neden ama oturarak kayarsan daha güzel kayarsın. Arkadaşlar fili görüyor musunuz? Gözlerine bakın, dişlerine bakın. Ay kocaman. Burada da Yunus var değil mi? Burada. Dur bakayım. Tutun, tutun. Ay bu çok ağır. Aa, kalkmıyor anneciğim bu. Bunu ancak abinle. Diğer Mert. Otur otur abin. Abin otursun.
Anne ben kaldırabilirim.
Tamam otur, abin de otursun.
Sen yanına geç.
Birlikte. Hadi sıkı tutun. Aferin.
Anne bunu
Aferin size. Çok yukarı çıkmış Melek Venüs. Abisi güzel otur kayın. Öyle öyle ağır ama.
Oturarak zor oluyor bana. İnecekmiş.
İncen mi? Tamam indir o zaman abisi. Hop. İndik. Şimdi nereye? Melek Venüs hepsini denemek istiyor arkadaşlar. Koşa koşa gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Diğer Yunus'a gitti. Koşarak gitti arkadaşlar. Aa yavaş yavaş. Bir yerini vurmayasın.
Kaldırıyorum.
Sıkı tutun. İncen mi?
Ben gelince
<laughs> Nereye gidiyorsun? Melek Venüs yapraklara baksana, ne kadar güzel yapraklar var. Hadi toplasana bana biraz.
Yerden yaprak topla bana. Nereye gidiyorsun? Ama orada yaprak yok ki. Diğer tarafta vardı bir sürü yaprak. Hayır bak bak bak. Gel bak gel. Ağaçlar orada bak. Oradan topla. Uhu. Koşuyoruz. Yaprak toplamaya gidiyoruz arka. Hadi bakalım hangi şekilde yapraklar var. Şekil şekil yaprakları bu. Melek Venüs. Yerde hangi yapraklar var? Şöyle üçlü bir yaprak bu bana. Onlar ot. Bakayım elini göster bakayım. Aç elini. Ot bulmuşsun. Hani yaprak? Üç yapraklı yonca bul bana. Abisi zıplatsana burada. Melek çok seviyor bunu. Evet, zıp zıp yapsın Melek Venüs. Hadi çık zıp zıp yap. Hoppa. Tutun, zıpla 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 zıpla.
Bir dakika. Dön buraya geç. Tutun.
Zıpla. Aha, Venüs'e top geldi arkadaşlar. Bir tane top geldi Melek Venüs'e.
Biraz oynayabilirim.
Top geldi. Baksana gol yap. Arkadaşlara yolla topu. Yolla arkadaşlara.
Gol ya.
Gol yapacak kızım. Alamıyor onu Melek. Aa, uğraşsın bakalım nasıl alacak. Al bakalım. Al arkadaşlara götürelim. <laughs> Ayağa kaldı. Başarabilirsin. Ayağı şimdi de o tarafta kaldı.
Yardım edeyim mi?
Ay çok komik. Melek Venüs'ün ayağı kaldı arkadaşlar. Heh. Alabildin mi? Kimin topuydu o? Yollayalım. Evet, gol yapacağız. Aa! Kimindi? Hangi arkadaşındı bu? Al bakalım soralım sizin miydi diye. Çocuklara götürelim sizin miydi bu top diyelim. Gel bakalım belki bu arkadaşındır. Top kimindi çocuklar top? Sizin mi? Melek Venüs bak burasınınmış. Bu ablanın topuymuş. Al götür. <laughs> Bravo. Hadi gel bakalım. Gel. Hadi bana bir el salla, öpücük at. Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmuyorsunuz değil mi? Abone olun, takip edin, bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Melek Venüs'ün oyunlarına katılıyoruz. Hoşça kalın.